Merhabalar, bugün sizlere datasheetleri anlatacağım. Arkadaşlar, datasheetler katalog değerleridir. Yani e, bizim devrede kullandığımız elemanların akım, gerilim, sıcaklık değerlerine ulaşabildiğimiz, pin bağlantılarına ulaşabildiğimiz bir katalogdur. Mesela burada B C iki yüz otuz yedi transistörü var. Burada katalog bilgileri yer almaktadır. Ondan önce ben böyle bir devre yaptığımı düşünüyorsam eğer, burada atıyorum B C iki yüz otuz yedi transistörünün bağlantısı verilmiş. Peki burada emitter base kolektör bacakları hangileridir? Ben transistöre baktığım zaman onu nasıl buluyorum? Hemen şöyle yapalım. Şuraya B C iki yüz otuz yedi yazıyorum arkadaşlar. Görsellere tıklıyorum. Bakın burada verilmiş. Tabii bu değerler de zaten kataloglardan alınmış değerler. Şuna tıkladığım zaman bakın yazının bize baktığı tarafa bakacak olursak bir numaralı bacak e, neymiş arkadaşlar? Kolektörmüş. En soldaki bacak. Base iki numaralı bacak, yani ortadaki bacak base, üç numaralı bacak yani en sağdaki bacak emiterdir. Şimdi bu dersi çekerken transistörleri bildiğinizi varsayıyorum. Eğer bilmiyorsanız zaten kanalımızda da transistörleri anlattım. Şimdi arkadaşlar B C iki yüz otuz yedi yazdım. Peki bunu nasıl yaptım? Şöyle yazıyorum. B C iki yüz otuz yedi datasheet diyorum. Tıkladığım zaman bakın şurada bir sürü firmalar tarafından üretilmiş transistörlere ait katalog bilgileri yer almaktadır. Herhangi birisine tıklıyorum. Şuna tıkladığım zaman burada transistör yer alıyor. Kılıf bilgisi yer alıyor arkadaşlar. Bakın bu datasheet iki yüz otuz yedi B C iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz ve iki yüz otuz dokuza aitmiş. Buradaki değerler. Değerlere bakacak olursam absolute maximum ratings, yani maksimum değerler, yani transistörün üzerinden düşmesi gereken ya da geçmesi gereken maksimum değerler. Kolektör emiter voltajı ne kadarmış? Maksimum değeri bunun kırk beş voltluk bir maksimum değerimiz varmış arkadaşlar. Yine emiter base'den geçen değer. Burada maksimum kolektör akımının ne kadar olması lazım? yüz miliamper olması gerekiyor arkadaşlar. Maksimum kolektör akımının. Yine burada başka bakacağımız değerler elektriksel karakteristikleri var arkadaşlar. Buradaki elektriksel karakteristiklerde önce şuna bakalım. H F E değeri, yani burası, burası nedir arkadaşlar? Bu aslında akım kazanç değeridir. Beta akım kazanç değeri. Burada ben transistörümün, ee, kolektöründen akan akım yükseltilmiş bir akımdır değil mi? Şöyle gösterelim. Bizim transistörümüz şu olacaktı. Şöyle diyelim. Şimdi şurası bizim emiterimiz, burası kolektörümüz. Emiterimiz, base'imiz. Şimdi arkadaşlar base'imden bir akım akıyorsa I B akımıdır ve kolektörümden şöyle bir akım akıyor, o da I C'dir. Şimdi kolektördeki akım değeri base'deki akım değerinin beta akım kazancıyla çarpılmasıyla elde edilir. Aslında bu beta H F E'dir. Yani benim akım kazanç değerimdir. Bu genelde işte yüz olur, seksen olur, yüz yirmi olur. Değişir. Zaten e, transistör neydi? Akım kazancı sağlayan bir, yani akım yükselten devre elemanında. Neymiş buradaki değer? D C current gain arkadaşlar yüz yirmi olduğu görülmektedir.
Yine satürasyon değerleri var burada. V C E, V B E. Bu satürasyon nedir arkadaşlar? Şimdi buradaki e, V C E yani kolektör emiter, emiter satürasyon voltajı kolektör üzerinden akım akabilmesinin gerekli olan e, üzerinden e, düşmesi gereken e, gerilim değerleri ne kadar olması lazım? sıfır nokta sıfır yedi voltluk bir e, pardon sıfır nokta iki voltluk bir e, gerilim düşümü olması gerekiyor ki e, benim transistörümden akım aksın arkadaşlar. Tabi buradaki değer on miliamperlik kolektör ve beş sıfır beşlik bir sıfır beş miliamperlik base akımıyla alakalı. Yine V B E satürasyon değerimizde arkadaşlar sıfır nokta seksen üç olması gerekiyor. Ha burada önemli bir noktada V B E on yani base emitter e, çalışıyorken, transistörüm çalışıyorken base emitter arasında olması gereken gerilim değeri. Bu gerilim değeri nedir arkadaşlar? Minimum sıfır nokta elli beş volt, maksimum sıfır nokta yedi volt olması lazım. Ee, yani nominal değerde, tipik değeri de sıfır nokta altmış iki olması lazım. Yine dediğim gibi V C E satürasyon voltajında ortalama sıfır nokta sıfır yedi olması gerekiyor şu değerlerde. sıfır nokta iki olması şu değerlerde I C'nin yüz ve I B'nin beş miliamperlik değerine sıfır nokta iki nominal voltaj değeri. Dediğim gibi V B E on değeri benim transistörüm sıfır nokta altmış iki voltluk bir V B E gerilimi düşmesi gerekiyor ki transistörümden bir akım aksın arkadaşlar. Yani şu V B E değeri nedir? Şuradaki gerekli olan transistörümün iletime geçmesi gereken değerdir. sıfır nokta ne kadardı? Arkadaşlar sıfır nokta altmış iki volttu. sıfır nokta altmış iki volttu. Bu benim B C iki yüz otuz yedi transistörüm için geçerli. Üretici firmalar, başka bir üretici firmada bu değer farklı olabilir dediğim gibi. Dolayısıyla devre yaparken katalog bilgilerine bakmamız gerekecektir arkadaşlar. Burada tipik karak-, e, akım gerilim karakteristikleri var. Bunlara şimdi değinmeye gerek yok. Ha bir de paket, e, bilgileri var. Bu kılıf bilgileri de ben transistörümün, e, baskı devresi, bir baskı devre yapıyorken burada transistörümün kütüphanesini eğer atıyorum Proteus Eagle Altium'da ben, e, bir, e, devre çizimi yapacaksam ne yapıyorum? E, ekranıma bir, e, bunu transistörümü getirmem lazım. Eğer kullandığım programda bu transistörün kılıf bilgileri yoksa, yoksa yani kütüphanede yer almıyorsa hemen datasheet'ini açacağım. Gelip arkadaşlar şuradaki değerlere bakacağım. Şimdi burada iki bacak arasındaki değerin ne kadar olması lazım? Bakın arkadaşlar bir nokta yirmi yedilik bir değer olması lazım. Toleransla vermiş, sıfır nokta yirmilikte bir tolerans, e, sağlayabilirsin diyor. Yine burada, e, arkadaşlar zaten en önemli nokta bu. İki, şu iki bacak arasındaki değer bir nokta yirmi altı olması lazım. Şu bacağın kalınlığı diyor ki sıfır nokta kırk altı alabilirsin sen, e, sıfır nokta onluk bir toleransla. Yine diğer elemanlar için de, e, farklı katalog bilgileri yer almaktadır. Mesela bir N dört bin bire bakalım. Şöyle bir N dört bin bir datasheet dedim. Şuradan bir tanesini açalım arkadaşlar. Şöyle şuna tıkladık. Evet, şöyle bir datasheet e, değerimiz çıktı. E, burada yine e, çeşitli değerlerimiz var. Mesela burada peak reverse voltage, yani transistörden e, akım akması için gereken e, maksimum gerilim değeri, yani elli volta kadar e, ters gerilime kadar akım akmaz. elli volttan sonra kırılma gerilimi akım akmaya başlar. Yine sıcaklık değerleri yer almaktadır arkadaşlar. Burada yine akım gerilim karakteristikleri ve dip kılıf bilgileri bakalım var mı burada? Normalde olması gerekiyor. Ha şurada e, yine milimetre cinsinden e, all dimensions diyor arkadaşlar. Şöyle mesela göstermiş bize A değerinin ne kadar olması gerekiyor. Minimum yirmi beş nokta kırk milimetre. Yine e, B, C ve D değerleri var. C değeri de yani e, plaketimize girecek bacağın değeri de burada sıfır nokta yetmiş bir ile minimum sıfır nokta yetmiş bir, maksimum sıfır nokta sekiz yüz altmış dört alabilirsiniz deniyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi internete yazarak kılıf bilgilerine, datasheet bilgilerine ulaşabiliyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.